Merhaba arkadaşlar. 23 Nisan günü arkadaşlarla, dernekten arkadaşlarla böyle küçük bir piknik yaptık. O piknik sonrasında da CHP'nin meclise yürüyüşü, birinci meclisten Anıtkabir'e yürüyüşü var diye oraya katılacaktım. Tabii bu deprem vesaire böyle birazcık allak bullak oldum açıkçası. O sebeple katılamadım. Ama görüntülerini izlemek bana o kadar iyi geldi ki Özgür Özel'in eline o mikrofonu alıp barikatları aşıyoruz arkadaşlar, hadi gidiyoruz deyip Mahmut Tanal'ın işte yanına getirdiği o kerpeten mi artık neyse onunla o kelepçeleri söküp kesip halkın bariyerleri aşmasına yardım etmesi ve o bariyerlerin aşılıp Anıtkabir'e yürünmesi. Ya müthiş. Yıllardır istediğimiz muhalefet buydu aslında. Bunu yapmadıkları için bugün bu durumdaydık. O sebeple ne olursa olsun bugünkü CHP yönetiminden çok memnunum. Yıllarca işte CHP'ye falan oy verirken hep böyle bir şey yaparak ya veriyoruz da Allah yani bildiği gibi etsin işte lanet olsun yine veriyoruz ama gibi verdik. Hepimiz strateji gereği verdik. Hiçbirimiz politikalarını beğendiğimizden vermedik. Yani sürekli bir sağ seçmene yaranma çabası, sürekli bir iktidara boyun eğen yönetim. Ya artık böyle canımıza tak demişti ama yine de onlar hükümetin karşısında güçsüz düşerse böyle balyoz gibi tepemize inerlerin endişesiyle işte strateji koy dedik, daha büyük gelsinler, işte barajı geçemeyen partiler AKP'ye yarayacak, şu olacak, bu olacak endişesiyle istemeye istemeye defalarca oy verdik. Ama ilk defa böyle CHP kendisine verilen oylara ya helal olsun iyi ki vermişim dedirten bir siyaset izliyor. Ona da yine ben Sera için vermemiştim. Ama Sera'ya da helali hoş olsun yani. Çok iyi hissettiriyor bu durum. Gerçekten hani artık bir mücadele görüyor olmak o kadar iyi hissettiriyor ki anlatamam size. Anlatabilirim aslında. Çoğunuz zaten beni anlıyorsunuz. Çünkü çoğunuzun da benzer şeyler yaşadığını, benzer şeyler düşündüğünü biliyorum. Şaka maka yani buralara geldi CHP ya. Çok ilginç ve gerçekten çok da güzel. İnanılmaz iyi hissettiriyor, inanılmaz güçlü hissettiriyor. Yalnız değilmişsin gibi hissettiriyor. Yani ilk defa ya yalnız değiliz, bizi düşünen, bizim için çabalayan bir siyaset mi var? İlk defa arkamızda siyasetin bulunduğunu hissediyoruz. Hep biz siyasetin arkasındaydık. Hep Allah kahretsin sizi ama yine de destekleyelimdik. Şeydik. Ama bugün Bir şekilde artık siyaset farklı bir yol aldı. Farklı bir yere evrildi ve siyaset de bizimle aynı noktada hadi bunu yapıyoruz diyebiliyor. Bizim önümüze çıkabiliyor. Veya kimi zaman biz başlatıyoruz, o arkamızdan gelebiliyor. Eskiden bunu da yapamıyordu. Yani o çocuklar Beyazıt'tan işte Saraçhane'ye yürüdüklerinde Kılıçdaroğlu yönetimi olsa belki hiçbir şey yapmayacak. Çocuklar sakin olun, hadi kampüslerinize dönün diyecekti. Ne olacaktı? Biz yine böyle mal gibi ortada kalacaktık. Şu anki CHP yönetimi de işte o yüzden çok iyi hissettiriyor. Evet, kimi zaman her zaman o öncü değil ama güzel olan da bu. Halk bir şey öncülük ediyorsa orada yanımızda yürüyebiliyor. Ya da biz hadi barikatları aşıyoruz, beraber yürüyoruz deyip o öncülük edebiliyor. Bu iletişimi çok sevdim. Bana inanılmaz iyi hissettiriyor. Bana inanılmaz iyi geldi. Ya yıllardan sonra ilk defa Türkiye'de şöyle bir şey hissediyorum. Yalnız bırakılmayabilirim. Yine yalnız da bırakılabilirim ama yalnız bırakılmaya da bilirim. Bunun rahatlığı, bunun güveni inanılmaz güzel. Özgür Özel'e o yüzden çok müteşekkirim. Yürüttüğü politika eksikleri olabilir. Çok güzel. Şu an için söylüyorum. Tabii ki yok yumuşama süreci şöyle böyle salaklıklara alet olduğu dönemler için söylemiyorum. O dönemlerde çok ivme kaybettirdiğini düşünüyorum. Ama artık bu şekilde bir siyasetin güdülmesi, barikatları aşıyoruz, bunu yapıyoruz. İşte gidip de TÜBİTAK'ın önüne, TÜBİTAK'tan içeri alınmadığı gibi bir şey yaşamak yerine arkadaşlar işte ben Anıtkabir'e yürüyordum ama beni almadılar demek yerine toplanın gelin, bize bunu yaptırmıyorlar, biz bunu yapacağız diye güçlü bir irade görmek. Bu irade bana şunu da hissettiriyor. Ben bu ülkeyi de yönetirim diyor, dedirtiyor yani. O yüzden çok müteşekkirim. Yani 33 yaşındayım. İnanın bildiğim ilk program şey, benim ailem daha muhafazakar olduğu için tabii Ahmet Hakan'ın İskele Sancak programı. Yani böyle 4-5 yaşındayken galiba oradan böyle şeyler zihnimde, kareler zihnimde. Hatırladığım ilk televizyon programı o. Herkes Acun'un kutularını seyrederken biz Emre Kongar, Mehmet Barlas vesaire gibi şeyler seyrediyorduk. Yani ben sürekli siyasetin içindeydim. Yıllardır da bir şekilde hep siyaseti takip edip izleyen birisiyim. Ve ilk defa diyorum ya, iyi hissettiğim bir dönem yaşıyorum. Bundan önce hep Kayseri'de miyim, MHP'ye oy vereyim bari AKP az vekil çıkarsın, şurada mıyım, şunu şöyle yapayım. Hayatım boyunca sürekli stratejik düşünerek hareket etmek zorunda kaldım ve oy verdiğim hiçbir partide de böyle şey gönül rahatlığıyla iyi ya hadi verelim bizimkilere gibi bir şey hissetmedim. Ama ilk defa şu an CHP'ye oy vermiş olsaydım şey hissetmeyecektim.
Ya hani verdik de ne yapalım, el mahkum gibi değil. Ya verdiğim oyun helali hoş olsun diyeceğim bir şey durumda olacaktım. O yüzden müteşekkirim kendilerine. Çok teşekkürler. Biz sizi eleştiriyoruz ama takdir edilecek şeyler yaptığınızda takdir etmesini de biliyoruz. O yüzden çok çok teşekkürler. Gerçekten Mahmut Tanal'a son zamanlarda bu kadar simgeleşti ve bir proaktif siyaset örneği ortaya koyuyor. Çok müteşekkirim. Özgür Özel'e güçlü duruşu için çok müteşekkirim. İmamoğlu'nu hiç sevmiyorum ama yine de yani kuyruğunu kıstırıp devam etmediği için, bir şekilde bunu yapamazsın, bu şöyle, bu böyle dediği için, karşı durduğu için müteşekkirim. Teşekkür ediyorum hepsine. Umarım böyle olmaya devam ederler, böyle hissetmeye devam ederiz ve bir gün daha güçlü bir şekilde burada yönetimde söz sahibi oluruz. Her şeyin daha güzel olacağı bir dünya Türkiye'de oluruz diye umut ediyorum. Her şey güzel olmasa bile en azından bu kadar ezilmediğimiz, bu kadar hor görülmediğimiz, bu kadar dışlanmadığımız bir ülkede oluruz. Sürekli haksızlığa uğrayan insanların haberlerini görmeyiz. İşte sürekli hapsedilen, hakkında dava açılan insanların haberlerini izlemediğimiz bir ülke olur en azından. Yani ve çalınmaz arkadaşlar. Yani bugün İBB'de ben vardır diyordum. Yani her belediyede çalıyorlardır, İBB'de de çalıyorlar. Çalmamışlar arkadaşlar. Yani bu soruşturma bize onu gösterdi. Zaten olsaydı böyle önümüze dökmüşlerdi. Demek ki yapmamışlar. En azından çalınmaz. Çalınsa da biz gerektiğinde karşılarında durabileceğimiz bir şey olur. Çalıyor ama çalışıyor demeyiz. En azından bizim yönetimimiz olur. Böyle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.